İnşallah birkaç tane misal verelim. Vakit de ilerliyor. <laughs> Hazreti Ömer Efendimiz bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarla beraber toplanmışlar. Hanımlar beraber oturuyorlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in etrafında. Otururken Hazreti Ömer Efendimizin uzaktan geldiğini görüyorlar. Görüyorlar ki Efendimiz <laughs> sallallahu aleyhi ve selleme doğru geliyor. Şimdi Hazreti Ömer Efendimiz Hafsa annemizin babası, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in de bir nevi ne diyelim kayınpeder, öyle diyeyim yani. Hazreti Ömer Efendimiz onun akrabası. Peygamber Aleyhisselam tabi hanımlarına gösteriyor, bakın Ömer geliyor diye gösterince annelerimizin hepsi her tarafa <laughs> dağılıyor yani. Her bir başka yerlere gidiyor falan. Yani ona gözükmemek için. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer Efendimiz içeri girince, odaya girince Peygamber Aleyhisselam o kadar gülüyor ki. <laughs> Diyor ki ya Resulallah niye gülüyorsunuz? O da diyor ki ya Ömer diyor, senin diyor gelişini görünce diyor bu kadınların kaçışmasına güldüm diyor. Bu oda diyor işte bütün annelerimizle doluydu. <laughs> Kadınlar, hanımlarımla doluydu. Senin diyor geldiğini görünce diyor hepsi çilci gibi başka yerlere dağıldı falan diyor. Onun için güldüm. <laughs> Hazreti Ömer Efendimiz de diyor ki <laughs> tabi Hazreti Ömer Efendimiz ciddiyetini hiç bozmuyor mübarek. Diyor ki ondan sonra ey nefislerin, kadınlar tabi o perdelerin arkalarında falan onu duyuyorlar yani onun ne dediğini. Diyor ki Hazreti Ömer Efendimiz ey nefislerinin düşmanı, düşmanları olan kadınlar, siz diyorlar işte yani Allah ve Resulullah'tan korkmuyorsunuz da diyor benden mi korkuyorsunuz yani ben <laughs> gelince mi kaçıyorsunuz diyor. Tabi annelerimiz diyorlar ki onlar da zeki insanlar. Onlar da perdenin arkasından diyorlar ki sen katı ve şiddetlisin. Senden de ondan dolayı kaçtık diyorlar Hazreti Ömer Efendimiz'e. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine miraca çıktığı zaman aleykümselam, Allah razı olsun Mehmet hocam. Miraca çıktığı zaman Hazreti Ömer Efendimiz'e anlatıyor. Böyle diyor ki ben diyor miraca çıktığım zaman diyor ya Ömer cennetteki makamlarımızı gördüm diyor, işte cennette gideceğimiz yerleri. Şurası da senin makamındır, şurası da Ömer'in geleceği yerdir diye senin işte sarayını, köşkünü gösterdiler diyor cennette. Ama diyor ben içeri girmeye sakındım, içeri girip de bir bakmaya çekindim diyor. Çünkü diyor içeride işte senin hanımların işte ne diyeyim cennette verecek nimetler olduğunu bildiğim için diyor senin diyor bir anda kıskançlığın aklıma geldi ve diyor ben diyor o şeyimden çekindiğimden diyor içeri bile girmedim senin cennette gideceğin yere. Hazreti Ömer Efendimiz tabi bunu duyunca diyor ki ya Resulallah senden de biz diyor şey yaparız yani kıskanırız. Senden kıskanılır mı ya Resulallah diye tabi Hazreti Ömer Efendimiz ağlıyor bu şekilde.